Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber Trendyol'dan aldığımız minik bir alışverişi paylaşacağız. Hemen başlayalım. Bakalım neler gelmiş. Nurten Hanım neler sipariş vermiş.
Ha, o şey. İnşallah güzeldir. Geri gönderme durumu olmaz diyeceğim de o ne?
Bu ne diyeceğim?
Yanlış mı göndermişler?
Etek. Yo, aynısı işte. Tamam.
Ha, saten ya bu. Ben de beyazı... Hmm, kalitesi güzel.
Bayağı güzel. İnşallah saten etek aldık. Bir tane krem. İnşallah defosu yoktur.
Ben de neyi bekliyorum biliyor musun? Beyaz etek. Ben de diyorum yok yok onu zannediyorum.
Tamam, açacağız onu da.
Allah Allah, bu beyaz etek bu kadar şey miydi acaba diyorum. Kalitesi çok güzel değil mi?
Naylon da işte. Bayağı yani bence diğer aldıklarımıza göre daha iyi gibi ama bu inşallah kısa değildir. Bayağı kısa.
Boyu mu kısa ya?
Bayağı kısa.
Krem mi şey?
Bence hepsi kısa.
Gerçekten mi ya?
Öyle gibi değil.
E boyları niye öyle gösteriyor? Millet de koca koca göstermişler.
Tam bakacağız. Deneriz.
Başka bir şey yok ablacığım.
Bu ne lan?
Bir etek ama pilelisi mi değişik?
Bir bayağı kumaşı değişik bence.
Şifon gibi mi?
Onu bayağı ağır.
Ağır mı?
Hmm, bayağı güzel duruyor lan. Beğendik.
Şunun şeyine bak. Ne, neresinde şeyi? Ha, şurasında bir şey olmaz. Şey yaparız.
İçine bir şey giyersin de bunun beline lastik takmamız lazım.
Geri. Evet.
Beden nasıl?
Standart diyor. İyidir herhalde. <laughs> Fiyat açıklardan. Evet.
Neciğim, gir kızım gir.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda konuşalım.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Kısa mı oldu videomuz?